Evet, şimdi neredeyiz? Taşdelen Doğa Sporları Merkezi'nde arazideyiz. H T C onun ön kamerası dünyada bir ilk imza atıyor. Neden mi? Çünkü H T C on ön kamerasıyla O I S desteği olan dünyanın ilk akıllı telefonu unvanına sahip. Yani bu telefonun ön kamerasıyla tıpkı arka kamerasıyla da olduğu gibi sarsılmayan, net ve kayıpsız videolar çekebiliyorsunuz. Biz de Chip Online olarak bunu test etmek üzere şu an buradayız. Şimdi H T C on'la birlikte arkamızdaki buggy'ye binecek ve ardından da arazide meşakkatli bir yolculuğa çıkacağız. Bu süre zarfında da tüm videoları H T C onun ön ve arka kamerasıyla kaydedeceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak?